Arkadaşlar herkese merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar yeni bir P U B G Mobile sizlerle karşınızdayım. Arkadaşlar arkadaki güzel gameplay'i izleyerek ve beni de dinleyerek arkadaşlar neden üç aydan beri video atmadığımı size açıklayacağım. Bu videoyu sonradan seslendiriyorum, yani o baştan bilin. Arkadaşlar benim kanalım hakkında dalga geçilen ve bir sürü konu yani saçma sapan konudan olduğu için yani bu uzun süredir gameplay atamadım. Neden diyeceksiniz arkadaşlar, benden Royal Pass dilenenler mi dersin yani arkadaşlar benim bir buçuk K takipçim var ve senden benden Royal Pass istiyorsun. Ya Royal Pass atmadığım için kür yediğim de oldu, şey yaptım da oldu. Ya ben dedim ki arkadaşlar beni sevmeyenler çıksın gitsin yani. Bakalım kaç kişi çıkacak, beni sevenler zaten belli oldu. Beni sırf para için görmeyin yani. Ben sizin için elimden en iyi gelesini yaptım yani. E, YouTube'da devam edeceğim yani, içiniz rahat olsun. Ya bunlar için YouTube'u asla bırakmadım ben yani. İşim gücüm vardı falan yani, YouTube'da ilgilenemem açıkçası söyleyeyim. Benim kanalıma dalga geçenler de oldu işte sen başaramazsın edemezsin diye. Allah'a şükür ama yanımda durdunuz. Çok teşekkür ederim sizin için. Yani bu videoyu izleyin isterseniz izlemeyin. on kişi de olsa yirmi kişi de izlese benim için hiç fark etmez. Benim için sizin izlemeniz yeter yani. O güzel, gönlü güzel kardeşim sen evet yirmi oy-, F P S oynayıp da gelip bu videoyu izleyen güzel kardeşim. Ben de bir zamanlar yirmi F P S oynuyordum açıkçası söyleyeyim yani. Eski videolarım zaten belli. Eskiden kötü de oynuyordum. Şimdi çok daha iyi oynuyorum. Yani bu ya videoyu yapacağım diye arkadaş şeyi te-, burada biraz pek oynayamadım açıkçası söyleyeyim yani. Ama ileride güzel bir gameplay'ler gelecek. YouTube'a ga-, tam gaz devam edeceğim yani. Kanalım benim ismine dalga geçilenler de oldu. Şey yapanlar da falan da oldu. Onu söyleyeyim yani. Ama yani içiniz rahat olsun. Bu arada Ramazanınız da mübarek olsun. Ben başka bir şey demek istemiyorum arkadaşlar. Yani gerisi artık size kalmış bir şey.